Dostları, hepinizi bugün burada gördüğümden dolayı mutluyum. Şu yanımda görmüş olduğunuz katliamın ardından yapılan anıtı geçtiğimiz yıllarda benden önce belediye başkanlığı yapan sevgili Altınok Başkanımızla beraber yapmıştık. Ben de belediye başkan yardımcısıydım. O süreçten itibaren her yıl düzenli olarak burada bu anma törenini gerçekleştiriyoruz. Bu yıl pandemi nedeniyle sınırlı sayıda dostlarla birlikteyiz. Fakat önceki yıllarda binlerce Boşnak kardeşimizle, Boşnak dostlarıyla burada bu anmayı gerçekleştirdik. Bir amacımız vardı. Hem buna dikkat çekebilmek, hem bir daha böyle büyük acıların yaşanmaması için bunların unutturulmamasını sağlamak, yeni nesillere bunları aktarmak. Keza Kartal'da, Pendik'te, yakın çevremizde birçok Boşnak dostumuz var. İstanbul'un ve Türkiye'nin birçok noktasında bugün dernek başkanlarının isimleri, derneklerin isimleri de okundu. Balkan ve Rumeli camiası var bu sürece sahip çıkan. İstanbul Ticaret Odası Başkanımız da seslendirdi. Birçok katliam da var geçtiğimiz yıllarda. Bu en önde olanı, en göz önünde olanı, en can acıtanı. Ben bir daha böyle katliamların yaşanmaması için göstermiş olduğunuz duyarlılığa çok teşekkür ediyorum. Temmuz ayı acılarla dolu geçen bir ay. Srebrenitsa'da yine Temmuz ayında gerçekleşti. Katılan bütün dostlara, dernek başkanlarımıza ve bütün başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Unutmayalım, unutturmayalım, böyle katliamlar tekrar yaşanmasın. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.